Server'ın içindeyim şu an tam anlamıyla. Selamlar tekrardan, uzun zamandır yokum, ne yalan söyleyeyim, biraz mola vermek istemiştim. Ama düzenli olarak tekrar başlıyorum. Video geçmeden önce kanal hakkında konuşacağım. Banner ve profil değiştirin, farklılık olsun diye, belki sizin de hoşunuza gider. Olmazsa geri değiştiririm, sıkıntı yok. Diğer bir konumsa yakın bir zamanda birine karşı eleştiri gelebilir. İzlemede kalın ve Discord sunucuma gelmeyi de unutmayın. NAMLASK oynuyorum, bu sefer tek değilim, arkadaşım var ve bu video farklı bir şekilde olacak. Video atamama sebebim Chainsaw Man Reze Arc'ından sonra biraz da depresyon çöküşü yaşamış oluyorum.
Geri dön, geri dön, geri dön. Ne olursun geri dön. Ne olursun.
Her neyse, iyi seyirler dilerim efendim. Askeri var direkt yanımda. Bakalım ölecek miyiz? Neyse, ben şu an nerede olduğumu biliyorum. Aha. Bir dakika. Honda Aa, adam var. Ay.
Ben de giriyorum şu an bura.
Adamlar friendly bağları kurduk. Ben burayı terk ediyorum ya. Ben buradan gidiyorum.
Paranın yarramı yediğini. Oo.
Burada adam Honda CV'si var. Ben buraya gideceğim. Terk ediyorum ben burayı.
Ezikçiyatı selamından belale.
Adamın... Ha, bu silah verse de bana.
Behçeniye mezale. Hı.
Oo. Evden çıkma. Yıldırım çakıyor. Dışarıdaysan öldün yüksek ihtimalle, yapacak bir şey yok. İyi misin?
Fazla iyi bu oyun için ben. Oo, yıldırım direkt önüme çaktı. Damn.
Öleceğim büyük ihtimal. Silah buldum lan.
Niye öldün ya? Hemen.
Fazlasıyla yemek çıkıyor bu arada ya.
Bu kadar mıydı? Ah, damn god damn.
Ne bekliyorsun amına? Zeus mu insin?
İnebilir bir şahsın.
İnmesin amına. Sıkıntı. Ananı merhaba.
Sen neredesin?
Bir dakika, burada birileri ölmüş. Bir saniye.
Neredesin?
Bir saniye. Oha, burada bayağı bir kişi ölmüş hatta. Bu ne oğlum?
Ah, ne olmuş desene buna. O yanında biri ölmüş. God damn.
Burada var. Adam bunları vurup terk mi etmiş ya buraya? Çantası da var. Bu ne oğlum? Şaka yapıyor ya. Burada en az bir 10 kişi falan ölmüş ama.
Ya.
Adam var.
Hello?
Hi.
Oh, hey man, sorry.
Okay. I'm friendly. Buradan uzaklaşalım. Adama friend olduğumuzu belli ettik ya. Kaçıyoruz.
Ah, adama dedim ki gel sen sikeyim. Kabul etti o da yarrak. Bak çocuğu öldü. Evet. Şu an Lubjanska'ya doğru gidiyorum kanka.
Aa bunlar 3-4 kişi lan, kaç.
BKM 06'yı mı severim? O military varmış lan direkt yanımda.
Lubjan'la mısın sen? Oğlum Lubjan dibindeyim lan ben de.
Evet.
Orası boş. Ne taraf? Sahil kısmında mısın?
BK ya aynen ortalarındayım böyle.
Sahil kısmına gel full.
BKT 07 var ya.
Ha, VKT 07 tarafında mısın? Solundasın yani.
Aa, BKT'nin sağlarına doğruyum.
Aa tamam, biz bu ay tamam yakınız bu ama Lubjan'a gitme, çok adam var burada.
Tam ortalarından. Tam BKM 06'ya doğru gidiyorum ben zaten. Orada şey varmış. Military varmış.
BKM ben de oraya gidiyorum.
BKM'ye sıkıntı yani.
Ama direkt mi yanında military varmış amına. Ben de diyorum kırmızı şeyler ne lan?
BKM'ye mi gidiyorsun?
Aynen BKM 06'ya gidiyorum.
Adam var lan arkamda. Oh.
Kilit nigga.
Hello guys.
Hello guys.
Hey, Hello. What's your name?
My nigga, what's up my nigga, how are you doing my nigga?
Yeah.
Huh?
Bunlar dost değil herhalde. Ha, neyse bunlar dost. BKM'ye geliyor musun? BKM'ye kişi gidiyor bak şu an.
Hı hı. Yok.
Cold. What's your name?
Onun kim silah sesini duydun mu?
<laughs> Amına koduklarım.
Sen mi öldürdün?
<laughs> Evet.
Sen misin?
<laughs> What is your name? <laughs> Amına kodum.
Tamam ben giriyorum kanka.
Malı.
Üstünde gri bir tişört var, altında da bej pantolon.
Geliyorum. <laughs> BKM'ye giriyor musun?
Hı, girdim, içindeyim şu an.
Abi geliyorum ben. Şimdi galiba evin içindesin. Geldim.
Aynen. İndirdim buradan. Abi mi?
Kanka arkada iki kişi vurdum. Adamlarla dost canlısıyım falan dedim. Bir anda dövmeye başladılar. Silahımın olduğunu bilmiyordu. Adam bana güldü saldırarak. <laughs> Ben de ona o yüzden güldüm. Böyle şizofren gibi.
Hı. Bir şey bulabiliyor musun burada?
Aa, hayır yeni geldim.
Vallahi.
Zombi sana geliyor galiba, emin değilim.
Ha. Gelirse gelsin.
Hayır bana geliyor galiba.
Of, bura lootlanmış oğlum. Hard lootlanmış.
Arkadaki adamlara bak istiyorsan. İki üç ceset.
İkiyim.
Ne oldu?
Bizon buldum.
The full mü?
Yeah.
Ama çok da şey sevinmene gerek yok da amına koyayım.
Yok zaten ondan dolayı yani sikeyim. Sevmedim ki.
Silah silahtır amına.
TKS bul. Keşke çıksaydı.
Aynen.
Kötü.
Son kısım burası. Gel adamları vurduğum yere göstereyim sana.
Get down, get down, get down, get down.
Gel. Adamları vurduğum yere gidelim de alabileceğim bir şey varsa alarak sonra gidelim.
Güzel bir şeyler varsa. Kaç kişilerdi?
2.
Hı.
Tabancam olduğunu bilmiyorlar. Adam ben Amerikalı aynasız gibi çıkarım tek tek. İkisi yer.
Evet, guys, arkadaşlar, evet.
Ha, burada bir de.
Bugün sizlerle.
Abi kargo pantolonunu almak istiyorsan al. Güzelmiş harbi. Al pantolonunu. Diğerini nerede vurdum?
Bende jumpsuit varmış, değiştireyim.
Diğerini de burada bir yerde vurdum.
Neyse ya, diğerini siktir et. Al lootlarını gidelim. Gel.
Aldım. Kanka bu ne ya? Çapulcu gibiyiz amına koyayım.
Yapacak bir şey yok abi.
Kafamda şey var. Combat helmet var ama.
Açsam bu arada şey oltam var, balık tutabiliriz.
Bizon ne vermiş olmuş lan?
380 kullanıyor.
Sende var mı? 180 böcek.
Hayır.
Can
Azalıyor mu şu an canım?
Hayır, kırmızı can dedim pardon ya. Şey. Kırmızı yemek. Elma. Armut. Ve canım şu an evet biraz azalıyor böyle. Beyaza geldi amına koyayım. Bir anda azalmaya başladı tekrardan.
Soğuktan mı?
Soğukluğum yok amına koyayım. Yemek yok mu ya hiç? Nereye gittin lan sen de? Alo.
Var yemeğim var.
Ben neredesin onu söyle. Göremiyorum.
Yakalım mı ateşi?
Oğlum dur.
Ha buranı lootlayalım bakalım.
Oo, Jerrycan. Gasoline varmış şimdi.
Yo, yapma yapma bunu.
Hip Pack alalım abi. Hip Pack. Tactical Belt mi alayım yoksa Hip Pack mi?
Tactical belt yani silah şey falan takmak istiyorsan matara, cart curt ama ona da DDP'de takabiliyorsun diye biliyorum.
Ne, Hip Pack'e de takabiliyorum.
Ha hippo alıyor.
Hip Pack.
Şurada şey avcı kulesi var, bir onu çık gidip gelelim.
Okey, ben burada bekliyorum o zaman.
Şu an canın azalıyor mu artıyor mu?
Azalıyor.
Neyden azalıyor?
Ar. Yemekten dolayı.
Tamam ateş yakalım. Sen şey bir tane kulübenin içine şey odun modun topla geliyorum ben şimdi. Hayır elinde değil, elinde değil ama. Bize yerde var zaten. Al onu kır. Ne al?
Ne yapayım? Vurayım mı amına koyayım?
Abicim yer koyayım kanka. İlk defa mı oynuyorsun? Yerde diyorum yerde.
He.
Ya varım onu koydu. Bunları yiyip aşağı gideceğiz.
Gel lan gel gel. He. Sen bana yediriyorsun o kadar. Sen de yiyeceğim bu köpek mamasını.
Ya ben tokum. Sen fulle kanka kendini. Köpek maması çok köpek maması çok şey doyuruyor bu arada ama.
Go fetch it nigga.
Yanma. Yanıyor lan.
Nasıl yanıyor mam? Oho! Daha yemeden midemiz bulandı gene <laughs> amına koyayım.
Akü. Gökhan abinin aküsü.
Bunu da yakalım abi.
Gökhan abinin aküsü. Patlar matlar amına koyayım. Şimdi bir oyun bilmiyorum şeyini.
Ya ver bana onu amına koyarım ya.
Çok hareket ediyor. Oynaşıyor benim. Böyle sikim gibi. Matara istiyor musun?
Bak. Ne?
Matara.
Olur.
Ha.
Sen bir kere iki tane nereden buldun onu? Oo.
O şey iyi bir şey bu arada.
Wow.
Pis suyu şey yapıyor. Arıtıyor.
Tamam ben bir su doldurup geliyorum. Mesela kanka 2 metrelik bir su mesafesine bile geçmiyorum yani.
Dur oğlum.
Yüzmüyorum.
Burada adam olabilir. Dikkatli ol. Yani diyeceğim de senin silahın yok ya bunu.
Kanka öyle deme, kafasına bizon fırlatırım.
Info machine yaparsın.
Ha. Ha.
Tamam bir şey. Aha.
Oo. Aldım onu.
Al al al. Ha var artık silah.
Oo, Emre 8 tane mermisi varmış.
Tamam artık var kanka silah. Ha, güzel bir tabanca bu arada. Abi nasılsın?
Orospu evladı.
Çocuğu sen Honda Civic'ime dokunursun ha.
Sen gelip benim arabama, Honda Civic'ime dokunacaksın ha?
Ne kanka? <laughs> Zombi yerden yere vurduk.
<laughs> Diyorum ya oğlum, Honda Civic'ime dokunursun ha. Ha şimdi burada cidden bak. Be careful.
Aa,
Ölebilirsin.
kim ölecek amına koyayım ya. Roket takayım buna da bari.
Kanka o zombi gördü, sıkıntı. Oo bir tane de zombi gördü. Kanka bana bir yardım var mı ya?
Neredesin?
Ben zombilerle dövüşüyorum da.
Hı. Orada sen ne yapıyorsun bir kere ama? Oo, 762.
Ne oldu? 39 mu?
Aynen öyle.
Güzel. Abi bir tane de zombi var.
Aa, bir tane daha zombi. Ne yaptın ki nickini?
Ya, hu yaptım da. Neredesin? Yukarı.
Bu mu?
Ha.
Ben mi? Hmm. Güzel soru.
Ya kanka çok zombi.
Ananı sikim, zombi bana geliyor.
Kanka siper al siper. Siper al lan bana.
Bekle amına koyuyorum.
Ölme.
Koydum.
Burası military mi ya?
Bir tane daha geliyor.
Tam bana da geliyor şu an o yüzden. S'ye basılı tut geleceğim ben.
Neyse ya koyuyorum ama onda bir sıkıntı yok da.
Ölme amına. Şurada şu ormanlıktasın sen herhalde.
Aynen. Az önce şey yaptığımız yer vardı ya kanka.
Tamam açığa çık. Gel sola doğru.
Değil mi zaten?
Aa, helikopter var burada.
Keşke ben de görebilsem ya.
Firefighter jacket and market yok yani.
Bana silah doğurdu ve tak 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 yaptım yani.
Abi aa yo yo no no no.
You know.
Tek tek bizon çıktı full.
Ha iyi.
Bayağı iyi hem de ama.
Kanka açıklıktayım şu an.
Tamam bekle helikoptere baktım da. Ya bir DMR beklerdim ya.
Aynen tier 1'den DMR attım orayı.
<laughs> Harbi ben uçtum amına.
Tak tak tak. 9-19. Hayır lan azalıyor. Ananı sikeyim.
İyi.
Üşüdüğüm için mi? Aynen. Ya, üşümüyorum da. Hiçbir şey olmuyor amına koyayım bana.
Ya öleceksin amına koyayım ya.
Ne üşüyorum ne. Aynen.
Ateş yakayım burada. Ya burada kıyafet var, bunu giy. Joint değil.
Geldim kanka sonunda.
Tamam. Gel.
Oha.
Al şuradan.
Bu ne lan? O olur. İşimize yarar.
Zombi bana geliyor galiba. Has siktir.
Ne oldu lan? Plate geliyor ama.
Tactical helmet.
Dövüş koşun dövüş aferin. Good boy.
Kim hareket ediyor ya? Ne taraftasın sen?
Ben mi kanka bir tane şeyin içindeyim. Bana verdin ya sweater. Onları oradayım.
Aa benim şey kemerim ruined olmuş lan.
Damn bro. Mutlu sikeceğim amına koyayım ya.
Aha.
Ne oluyor lan?
Plate carrier var bunun.
Oh damn bro. Tak tak tak.
Ya ana ha. Kanka öl lan. Abi gelin ama hepiniz gelin.
Brother chill bro. Geleyim sana.
Yok kanka sen gelmedi öldü, daha kötü oluyor amına.
Doğru diyorsun amına koyayım.
Şu an 4 tane zombi öldürdüm.
Go to sleep. Go to sleep.
Neredesin? Şarjörü vereyim.
Bir yerde bir tane kulübenin içindeyim işte.
Ne kadar açıklayıcı ya.
Bana sweater verdiğin kulüp.
Piyoner var. Has siktir susturucusu var. Taktiklikçi oha.
Tamam abi daha iyi oldu şu an profilim. Go to sleep. Go to sleep.
Şaka mı oğlum?
Go to sleep. Go to sleep.
Yönler uzun süre kullanacağım.
Ahlama be.
Hayır.
Bekle bir dakika.
Ya ben videoya başladığımdan beri sen zaten yaralısın amına koyayım, ben anlamam.
Ne yapayım ki ya? Sen bensiz devam et. Ben iyi olurum. Ben tam deyip gidiyor.
Solo survival deneyimi. Neredesin?
Tam geliyorum. Bekle. Hah tamam, sarı oldu sonunda ya.
Yalnız bu siyah olacak amına koyayım. Kırmızı mı oldun?
Aha dalın dalın. Aynen gene kırmızı oldum.
Ya oğlum.
Tecavüz ediliyorum bu sefer de. Aynen öleyim. Evet. Sen videoya tek devam et ya. Gene aynı yerde oldum kanka.
Sen
Yetişebilir miyim sana?
bilmiyorum ki.
Yani ne bileyim. BKM 06'nın oralarda zaten bir şey yapmadım. Buralara tekrardan geliyorum ben.